Merhaba sevgili 5. sınıflar. Bu dersimizde alan ölçmeyi öğreneceğiz. Dikdörtgen ve karenin alanını öğreniyoruz. Şimdi öncelikle karesel bölge alanından ve dikdörtgensel bölge alanımızdan bahsedelim. Karesel bir bölge alanını bulmak istersek biliyorsunuz ki karede bütün kenarlar birbirinin aynısıdır. Buradaki iki tane aynı kenarı çarptığımız zaman biz alanı hesaplarız. Bu dönemin başında biz üslü ifadelerde bir ifade öğrenmiştik hatırlarsanız. Yani şöyle gösterelim. Ben buraya 4 dersem buraya da 4 diyeceğim. 4 çarpı 4 işlemi yapacağım. Peki biz bunu üslü ifadelerde nasıl gösteriyorduk? Kim yazılıyor tekrar tekrar? 4. Peki kaç kere tekrarladık? 2 defa üstüne yazıyorduk. Yani 4'ün karesi diye bahsediyorduk. Bunu da bir minik hatırlatmış olalım. Formülsel gösterecek olursak bunun formülü aslında a karedir. Yani iki tane aynı sayıyı çarpıyorum. Yani o sayının karesini alıyorum gibi düşünebiliriz. Dikdörtgensel bölgenin alanında ise bir tane uzun bir tane kısa kenarımız vardı hatırlarsanız. Bir uzun ile bir kısa kenarı çarpma işlemini yaparsanız böylece alana rahatlıkla ulaşmış olursunuz. Aslında muhabbet şundan kaynaklanıyor. Bir kenar ve kenara ait yükseklikten, bakın şuradaki 90 dereceyi görüyorsunuz ya. Arada 90 derece olan iki tane kenarın çarpımı bize alanı veriyor. Önümüzdeki sene yükseklik konusuna ayrıntılı bir giriş yapacağız. Sadece bir genel kültür olsun diye ekstra size bilgi verelim. Şimdi örnek vermişler bizlere. Demişler ki karenin bir kenarı 6 ise bu arkadaşın alanını hesaplayın. Diğer kenarı da 6 olacak değil mi? 6 kere 6'dan cevabımız 36 santimetre kare olacak. Bakın iki tane santimetrenin çarpımı, santimetrenin üstüne 2 yazıyorsunuz. Yani santimetre kare olacak. Geldim dikdörtgene. Uzun kenar 12, kısa kenar 3. Bir uzunla bir kısa kenarın çarpımı alanı verirdi. 12 kere 3'ten 36. Santimetre ile santimetre çarpılırsa santimetrenin üstüne 2 koymayı unutma. Yani santimetre kare olacak. Bizler örnek yapalım. Dikdörtgenlerle başlayalım. Dikdörtgenimizin uzun kenarı 12, kısa kenarı 4. Alanını hesaplamak için bu arada alan kısaca A harfiyle gösterilir. Büyük A harfiyle. 12 ile 4'ü çarpacağız. 12 kere 4'ten cevabımız 48. Hatta birim olarak da santimetre kare olacak. Geldim yanındaki işleme, gene alan hesaplıyorum. 25 benim uzun kenarım, kısa kenarım ise 7. Bu iki arkadaşı çarpalım. 7 kere 5 35, elde var 3. 7 kere 2 14, 3 de elde vardı. 17, 175 santimetre kare olacakmış cevabım. Geldim bir sonraki soruya. Bu sefer bize alanı vermiş, bir kenarı vermiş, diğer kenar ortada yok. Biz ne demiştik? Buradaki uzun kenar ile buradaki kısa kenarı çarptığımızda bunu bulacağız. Yani 270 eşittir 30 ile bir sayının çarpımı. O zaman ben şöyle ters işlem yapayım. 270'i 30'a böleyim. 270'te 30 arkadaşım 9 defa vardır. Yani soru işareti yerine 9 gelmesi gerekiyormuş.
Gene aynı işlemi yapıyoruz. Alan verilmiş 800. Peki bu 800 kim? Bir kısa kenar ile bir uzun kenarın çarpımı. 25 çarpı soru işareti. Şimdi 800'ü arkadaşım 25'e bölmek istersek, ister bakkal bölmesi yapabilirsiniz, isterseniz taksit taksit bölebilirsiniz. Siz bilirsiniz. Ben artık ezberlediğim için şöyle söylüyorum. 800'de 25 32 defa vardır. O zaman demek ki benim uzun kenarım 32 olacakmış. Alanı 144 santimetre kare olan bir kare ile aynı alana sahip ve kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan dikdörtgenin çevresini istemişler. Yani bu dikdörtgenin alanını bize ne vermiş? 144 santimetre kare vermiş. Peki arkadaşım ben burada en fazla çevreyi istiyorsam olay şu değil midir? Uzun kenar çarpı kısa kenar neyi verecek? Bize 144'ü verecek. Burada en büyük değeri almak istiyorsak çevre açısından bir kere uzun kenara en büyük değer, kısa kenara da en küçük değeri vermeliyim. Peki kimle kimi çarparsam 144 bulurum ki buradaki uzun değer en uzun çıksın, kısa değer en kısa çıksın. O zaman en kısa ne olabilir? 1 olur. 1 ile kimi çarparsam 144 olur. Tabii ki de 144'tür. Yani benim uzun kenarım 144, kısa kenarım 1 olursa ben burada en büyük çevreyi bulurum. Peki çevre dediğimiz olay neydi hatırlayalım. Bir uzun kenar artı bir kısa kenar çarpı bunların iki katı. 144 bir daha 145, iki katını alırsak 290'mış bu arkadaşın çevresi. Şimdi geldik karelerimize. Karelerimizin alanı daha kolaydı. Bir kenarı 7 ise diğer kenarı da 7 idi. İki tane aynı kenarı çarpıyorum. 7 kere 7'den alanı 49 santimetre kare. Kareleri unutmayalım. Burada 10 metre verilmiş bir kenar. Diğer kenarı da 10 metre olacak. 10 metreyi 10 metre ile çarparsak 10 kere 10'dan 100 olur. Buradaki metre ile metrenin çarpımından da metre kare olur. Bu kare okunuşlarını biliyorsunuz üslü ifadelerde yapmıştık. O yüzden çok üstünde durmuyorum. Bu sefer gene alan verilmiş, ardından bizden kenar isteniyor. Şöyle düşünün. Aynı iki tane sayının çarpımı 25. Ya da şöyle düşünebiliriz. Hangi sayının karesi 25'tir? Üslü ifadelerde öğrendik. Şimdi düşünüyorum 2 kere 2 4, 3 kere 3 9, 4 kere 4 16, 5 kere 5 25. Demek ki benim bir kenarım 5, diğer kenarım da 5 olacak ki böylelikle 5 kere 5'ten 25 gelsin. Alan 81 verilmiş. 81 verildiyse arkadaşım hangi iki sayının kendisi, yani kendi kendine çarpılan iki sayının çarpımı 81'dir. Çarpım tablosunu bilenler iyi bilir. 9 kere 9 81'dir. Yani burası 9, diğer bir kenarda 9. 9 kere 9'dan 81 gelecek. Şimdi bize yukarıda planı verilen evin salonu ve yatak odası metrekaresi 7 TL olan parke ile kaplanacak denmiş. Peki biz ne kadar para ödeyeceğiz? Onun hesabını yapacağız. Şimdi bize boşu boşuna bu şekli vermediler. Bu santimetreleri de boşuna ya da metreleri de boşuna vermediler. Bize bu metreleri verdiklerine göre bilinmeyen kenarların uzunluklarını biz yazacağız. Şimdi bir kere şurası 4 metre. Ardından şöyle şu kısım 7 metreydi. Şurası boydan boya 3 metreymiş. Şimdi 2 metresi buradaysa şuraya ne kalır? Buraya da arkadaşım 1 metre kalır. Burası 2 idi çünkü. Toplamda karşısı 3'tü. Burası da 3 oldu.
Şimdi devam edelim bakalım. Şurası boydan boya 6'ymış. Peki buraya kadar ne olacak? Yani mutfağın bu kısmını da bulalım. 3, 7 daha. Benim şuradaki kenarım ne? 10. Burası da 10 olmalı. O zaman 6 ise buraya ne kalır? 4 kalır arkadaşım. Mutfağın şu aşağı kısmı 4 ise yukarısı da ne olacak? 4 olacak. Onu da yazdım. Ardından şöyle bakıyorum. 4 burada, 2 burada. Şu salonun şu kısmında ne olacak? 6 olacak diye bakabiliriz. Hatta bunu şöyle ayırabiliriz gençler. Şöyle çizecek olursam 4'ü burada, 2'si burada şeklinde de ayırabilirim. Şimdi devam edelim bakalım daha eksik noktalarımız neler var. Şurası da şu kenar 2 olduğu için karşısı da 2 oldu. Ardından şuradan tutacağım. Şurası 4 olduğu için şu kenar da 4 oldu. Burası 4, burası 2, 6, 10 olacaktı. Demek ki şu kısma da ne kaldı? 4 kaldı. Bu bilinmeyen bütün kenarları üzerine yazmış oldum. Şimdi ben nereye yerleştirecektim? Salon ve yatak odasına metrekaresine 7 TL'den olan parke yerleştirecektim. Yani salonun alanını bulacağım, yatak odasının alanını bulacağım. Bir kere yatak odasının alanı bakın şöyle bir şekil. 4 metre 7 metre. Yani bir dikdörtgen. Bu alan nasıl bulunuyordu? Alan dediğimiz işlem 4 ile 7'nin çarpımı olan 28'di. Yani benim yatak odam 28 metrekareymiş. Peki salonu hesaplayacağız. Salonda şöyle bir gıcıklık var ama onu da alan parçalamadan yapacağız zaten. Hemen gösteriyorum. Salonda olay şu. Şurası 6, şöyle şurası 4, şurası 2, şurası 2, şurası 4'lük bir sistemden bahsediyoruz. Burada alan parçalama yapabilirsiniz gençler. Bakın ben şu kısımdan kestim. Şurası bir karedir. 2 kere 2'den 4'tür. Şu arkadaş ise bir dikdörtgendir. 6 kere 4'ten 24'tür. 24 burada, 4 de burada. Toparlayacak olursak 28 metrekare de buradan geldi. 28 buradan geldi. Yani benim salonumdan geldi. 28 de yatak odasından geldi. Toparlayacak olursanız 56 metrekarelik bir alanı parkeleyeceksiniz siz. Metrekaresine 7 lira veriyorsanız 56 ile 7'yi bir çarpalım bakalım ne kadar para ödeyecekmişiz. 6 kere 7 42, elde var 4. 5 kere 7 35, 4 elde vardı. 392 TL ödeyecekmişiz. Bir sonraki sorumuza geldik. Yukarıda verilen kare şeklindeki çocuk havuzunun alanı 16 metrekare. Şuradaki alan 16'ymış. Burası kare ise arkadaşım şuralar bak birbirinin aynısı. Aynı iki sayının çarpımı 16 ise bu sayı kimdir? 4 kere 4'tür. O zaman şurası 4, şurası 4 diye bir yazayım ben. Boydan boya 12 vermiş. Şu parça 4 ise geriye kalan şu parça ne olur arkadaşım? 8 olur. Tüm havuzun çevresi 40 metredir demişler. Tüm havuzun çevresi 40 metre ise dur bakalım biz işlemlerimize devam edelim. Şuraya da 4'ü yazalım arkadaşım. Tüm havuzun çevresinde benim nerelerim var? Şurası da 4 olacak. Şurasını bilmiyorum. Şuraya hatta soru işareti diyebiliriz. Karşısı 8 olacak. Şu karşısı da soru işaretiyle 4'ün toplamı olacak. Şöyle belirtebilirim.
Şimdi ben bildiklerimden yola çıkarak şu soru işaretlerini bulmaya çalışayım. Şeklin çevresini hesaplıyorum arkadaşım. Şeklin çevresine soru işareti var. 4 var. Sonra yukarıdaki 8 var. Ardından gene şuradaki soru işareti var. Devam ediyorum. 4 var. 4 var. Ardından 12 var diyebiliriz. 40'a eşitlenecek. Şimdi işlemimizi yapalım. Bir kere şurada bir 8, 4, 12 var. Bir 12 de burada var arkadaşım, 24. 24'e 8 eklersem 32. Demek ki iki tane soru işaretinin toplamı 40'tan 32'yi çıkartırsam 8. İyi de bu soru işaretleri birbirinin aynısı değil mi? Aynısı. O zaman ne olacak? Bir tanesi için 8'i 2'ye bölme işlemi yapacağım. Yani cevabım 4 çıkacak burada. Yani benim şurası da ne olacakmış? 4 artı 4'ten 8 olacakmış boyutum. Şimdi benden ne istiyor? Yetişkin havuzunun alanı. Yetişkin havuzuna dikkat ettiniz mi? O da bir kare çıktı. 8 8'lik bir kare. 8 kere 8'den alanı 64 olacak. Geldik bir sonraki sorumuza. Dikdörtgen şeklindeki yeşil kartonun üzerine şekildeki gibi kırmızı renkte eş dikdörtgenler yapıştırılıyor. Son durumda görünen yeşil alan 120 cm kare olduğuna göre kırmızı renkli dikdörtgenlerden birinin uzun kenarı ne kadardır demiş. Şimdi gençler burada bir kere biz yeşil alandan kırmızı alanı çıkarttığımızda 120 bulacağız. Bir bunu yazalım. Yeşil alan eksi kırmızı alan şöyle diye yazayım eşittir 120. Şimdi bir kere benim yeşil alanım ne kadar? Yeşil alanım 15 çarpı 18 kadar. Onu bir yazalım. 15 kere 18 için arkadaşım şöyle kıyıda köşede bir işlem yapalım. 15 ile 18'i şurada çarpalım. 8 kere 5 40 elde var. 4 8 kere 1 8 4 elde vardı. 12 120 oldu. 1 kere 5 5 1 kere 1 1. Toparlayacak olursam 270'e denk. Yani şurası 270. 270'ten arkadaşım kim çıkarsa 120 kalır. 270'ten tabii ki de arkadaşım 150 çıkarsa ne kalacak? 120 kalacak. Benim kırmızı alanım 150'ymiş. Şimdi gençler benim kırmızı alanım 150 ise hemen şöyle 150 diye yazıyorum. Peki bu dikdörtgenlerden kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane var. 10 tane dikdörtgen alanı, dikdörtgen alanı diye kısaca yazayım. 10 tane dikdörtgen alanı 150 ise bir tanesi nedir? Bir tane arkadaşım dikdörtgen alanım ise 15'tir. O zaman şu şekle odaklanıyorum. Bu şekilde soru işareti ile 3'ü çarptığımda ben alan olarak neyi bulacakmışım? 15'i. Peki kimle 3'ü çarparsanız 15 bulursunuz? Tabii ki de cevabınız 5. Geldik bir sonraki sorumuza. Kenar uzunlukları 8 ve 10 santim olan dikdörtgenin içine kenar uzunluğu dikdörtgenin kısa kenarının 3 bölü 4'ü. Kısa kenar 8, 8'in 3 bölü 4'ünü nasıl hesaplıyorduk? 3 ile çarpıp ardından çıkan sonucu 4 ile bölüyorduk. 8 kere 3 24, 4'e bölersem 6. Yani bu kadar uzunlukta bir kare yerleştiriyorum. Şurası 6, 6 olan bir sistemmiş. Peki boyalı alanı bulun demişler. Gençler boyalı alanı bulmak için böyle alan parçalamaya falan hiç gerek yok. Bir kere sarı dikdörtgenden şöyle dikdörtgen diye yazayım. Sarı dikdörtgen alanından çıkartın kimi? Karenin alanını, yani şu beyaz alanı çıkartın gitsin.
Sarı dikdörtgenin alanı 10 çarpı 8'dir. Karenin alanı 6 kere 6'dır. Şimdi 10 kere 8 80, 6 kere 6 36. Çıkarma işlemi yaparsanız cevabınız tabii ki de ne olacak? 44 olacakmış. Evet gençler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Sizler de okul ve test kitaplarınızdan bol bol örnek alıştırma çözmeyi unutmayın.